Birilerini suçlayarak, birinin etinden et koparak bugünlere de geldik hepimiz. Özellikle siyaset tarafını söylüyorum. Evet. Düşünün siz, bugün 6 yıl oldu ki elektrik kurumu tarafında 1 megawattlık üretim için yatırım yok henüz. Elektrik kurumunun sistemsizliği devleti çökertiyor. Burada bireylerin üzerinde bir şey söylemiyorum. Çünkü kurum yıllardır sistemsizlik üzerine çalışma hedeflerini kendisine biat edinmiş. Burada herhangi birini hedef alırsanız ya da özellikle çalışanı hedef gösterirseniz çok büyük bir yanılgıya girersiniz. Çalışan işini yapmak için uğraş veriyor, maaşını alıyor. Ama çalışanı idare eden sistemdedir esas sıkıntı. Yani siz her yıl işte İskele ve Esentepe'deki %18'i ihtiyacınızı göremezseniz bir sonraki yıl için üretim anlamındaki kurulumu yapma adına, diğer bölgelerdeki bir önceki yıla göre %6'lık ihtiyacınızı görmeden hayatınızı idame ettirip yaşamaya devam etmek için uğraşırsanız, işte yazda da elektriksiz kalırsınız, kışta da elektriksiz kalırsınız. Sadece 5 yılda yapılmayan yatırımın karşılığı 80 megawatt elektrik kurumu tarafında. Yani 80 megawattlık bir yatırım olmuş olsaydı bugün o yaşlı olan 60 megawattlık buhar santralleri devreden çıkarılır. Rantabl olmayan o buhar santralleri devreden çıkarılır. Daha kaliteli, daha ekonomik üretimi yapabilen yeni sistemler, çift çevrimli doğalgazla ileride de üretim yapabilecek olan makineler devreye girmiş olurdu.